Mersin'de silahlı terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik operasyon başlatıldı. 8 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Şahıslardan 3'ünün Fransa'da öldürülen PKK'lı Leyla Şeylemez'in ölüm yıl dönümünde eylem hazırlığında olduğu öğrenildi. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri PKK-KCK terör örgütünün faaliyetlerinin engellenmesi ve deşifre edilmesine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede yapılan çalışmalarda terör örgütünün gençlik yapılanması içerisinde faaliyet yürüten, sokakları hareketlendirerek eylem arayışında olan, Suriye'de YPG içerisinde faaliyet yürüten ve sosyal medya hesapları üzerinden PKK-KCK silahlı terör örgütüne özendirici, sahiplenici paylaşımlar yaparak geniş kitleleri yayan ve örgüte üye kazandırmaya çalışan 8 örgüt yandaşı tespit edildi. Özel harekat ve drone desteğiyle eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler belirlenen adreslere tek tek girdi. Zanlılardan üçünün Fransa'da öldürülen PKK'lı Leyla Şeylemez'in ölüm yıl dönümünde eylem hazırlığında olduğu tespit edildi. Adreslerinde bulunan şahıslar gözaltına alındı. Evlerindeki aramalar devam ediyor.